Sevgili seyirciler, Ankara'da adının açıklamasını istemeyen bir yabancı diplomatın internet yasası eleştirisi konusunda medyaya haberler yansımıştı. Buna cevap gecikmedi. Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır, maskeli süvariye benzettiği diplomat için Türkiye'ye basın yoluyla mesaj vermek doğru değildir dedi ve Türkiye'nin AB kurallarına aykırı bir adım atmadığını söyledi. Bozkır, Avrupa Birliği ile Amerika arasındaki serbest ticaret anlaşmasının Ankara'nın istediği maddeler eklenmeden imzalanması durumunda da Türkiye'nin Gümrük Birliği anlaşmasını durduracağını açıkladı.
Portekiz'de temaslarda bulunan Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır, Türk gazetecilerin sorularını cevaplarken önemli açıklamalar yaptı. Bozkır, Ankara'da internet yasasını eleştiren ve adının açıklanmasını istemeyen diplomata sert cevap verdi.
İsmini açıklanması istemeyen bir diplomat ne demekse, hani Maskeli Süvari filmindeki gibi basın toplantısı yapıyor ama isminin açıklanmasını istemiyor. Bana da bir referans. Ben demişim ki eyvah ben de şaşırdım, perişan oldum falan. Ben ne görüştüm kimseyle ne beni ilgilendiren doğrudan bir konu.
Bozkır, yabancı diplomatın tarzını da eleştirdi.
Türkiye'yi böyle tehditvari ifadelerle yola getirme çabasını tenkit ediyorum. Avrupa Birliği Komisyonu başında çok değerli bir kişi vardır. Ve buradaki vazifesi de Türkiye'ye yardımcı olmaktır. Çıkıp basın yoluyla mesaj vermek hiçbir şekilde doğru değildir.
Bozkır, Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında imzalanması beklenen serbest ticaret anlaşması konusunda da iki tarafa önemli bir uyarı yaptı.
Türkiye'nin böyle bir anlaşma imzalandıktan sonra piyasalarını Amerika Birleşik Devletleri'ne hiçbir korumasız açma lüksü, imkanı mevcut değildir. Ve Avrupa Birliği yetkilerine bunu açıkça söyleyeceğiz. Buraya ya bir madde koyarlar, Amerika Anlaşması imzalanır imzalanmaz bu Türkiye'ye otomatik uygulanacaktır diye. Yahut da biz bu gümrük birliğini Amerika ile bu anlaşma yürürlüğe girer girmez durdurmak mecburiyetinde kalırız. Başka çaresi yoktur Türkiye'nin.
Bozkır, Portekiz temasları sırasında 1982 yılında Ermeni teröristlerce şehit edilen diplomat Erkut Akbay ve eşi Nadide Akbay için yapılan anıtı da ziyaret etti. Bozkır, Ermenistan'la ilişkilerde normalleşme sürecinin önemine vurgu yaptı.
Cumhurbaşkanımızın mektubuyla aslında biz bütün bu içimizi yakan olaylara bir sayfa çeviriyoruz ve bir barış eli uzatıyoruz. Bizim bu yanan içimize rağmen uzatılmış bu eli karşı tarafta görür ve onlar da elini uzatırlar ve yeni bir sayfa açabiliriz önümüzde. Birbirimizi öldürerek, birbirimizden nefret ederek dünyanın geleceğine yürümemiz mümkün değildir.